Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl Windows dosyasını, Windows kurulum dosyasını flash'ınıza boot edeceğinizi göstereceğim. İlk önce, ilk olarak biz Windows I S O dosyasını indirelim. Bunu normalde her zaman kullandığım bir yazılım var. Ee, gezginlerden ücretsiz bir şekilde indirebileceğiniz bir yazılım. Onu kullanabilirsiniz. Windows I S O Downloader. Bunu gezginlerden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ben hemen indiriyorum. Normalde benim bilgisayarımda yüklü. Görmüş olduğunuz şekilde indi hemen. Zaten çok hafif bir uygulama. Bunun yanı sıra, e, indirdikten sonra uygulamayı açalım. Ben önceden açmıştım. Direkt açtığınızda size ana sayfa olarak şu, şöyle bir ekran gelecek. Buradan istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Windows on var, Windows sekiz var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben Windows sekiz bir kurulumu yapmak istiyorum. Windows sekiz bir kurulumunda Single Engine indireceğim. Onayla diyorum. Birazcık bekletiyor. Birazcık uygulama geç açılabilir. Ee, bu normalde uygulamanın son güncelleştirmesiyle beraber bozuldu. Ee, ilk güncelleştirmelerinde hiç bekletmediği bir şekilde giriyordu. Şimdi buradan ürün dilini seçiyoruz. Ben Türkçeyi seçiyorum. Onayla diyorum. Seçtikten sonra burada bit sürümü. Ee, yani şurada göreceğiniz şekilde Windows'un bit sürümü. altmış dört bit. Ben işlemcimin altmış dört bit desteklediğinden dolayı altmış dört bit indiriyorum. altmış dört bit indire bastığımızda kaydet diye seçeneğe tıklamamız gerekiyor. Masaüstü. Kaydet dediğimizde indirmeye başlıyor. Ben normalde bu yazılımı daha önceden indirdim. Ben de bu yazılım daha önceden var. Şimdi flash'ımızla boot etmemiz gereken uygulamamızı göstereceğim. Rufus'u indiriyoruz. Rufus'u da Gezginler sitesinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Gezginler sitesine girelim. Rufus'umuzu hemen indirelim. Bunlar da hafif bir uygulama. Normal I S O dosyası indikten sonra Rufus'umuzu açabiliriz. Bilgisayarımıza şu anda takılı olan, e, flash belleği bağlamamız gerekiyor. Burada takılı olan flash belleğimiz gözüküyor. Normalde Windows sekiz bir için en az sekiz gigabaytlık bir flash bellek kullanmam gerekiyordu. Ben de altmış dört gigabaytlık bir flash bellek kullanıyorum. Buradan seç kısmından bizim indirdiğimiz dosyayı açmamız gerekiyor. Buradan altmış dört biti seçiyorum. Buradan şimdi gelelim şuradaki önemli bir kısma. Burada M B R, yani eski sistemler için kurabileceğiniz bir, e, BIOS yazılımı bulunuyor. Bunu şöyle öğrenebilirsiniz. System nokta info. Affedersiniz, ya da şuradan da kolay bir şekilde girebiliriz.
Sistem bilgisi. Sistem bilgisine geldiğimizde burada, e, hemen göstereyim. U E F I. Bu yeni sistemlerin, e, kurulabileceği. U E F I ise buradan G P T'yi seçip başlat demeniz yeterli. Ama eğer eski bir sistemlerde ise kullanıyorsanız burada M B R'yi seçmek zorundasınız. M B R'yi seçtiğinizde ise tek fark şurada anlaşılır. Bilgisayarınız açılırken bilgisayarınızın markası, modeli, anakart markasının modeli çıkar. Mesela normal Windows logosuyla açılıyorsa bilgisayarınız eski sistem bir, e, yazılım içermekte. Bunun için M B R'yi kullanmalısınız. Eğer açılırken benim bilgisayarımda olduğu gibi Asus logosunun altında yuvarlak çizgiler dönüyorsa burada G P T, U E F I kullanmak zorundasınız. Ve burada başlat dediğinizde bu flash'a yazmaya başlayacaktır. İçindeki yazılımımızı flash diske atacaktır. Attıktan sonra, e, kapat diyerek flash'ı oluşturmuş oluyorsunuz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.